Yunus F C YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Yunus. Hepinize çok mutlu bir pazartesi diliyorum. Güzel bir hafta diliyorum. Ee, bugün kadro kurma görevleri yapacağız. Ee, büyük karşılaşmalar var. Beşiktaş Galatasaray derbisinin de içlerinde bulunduğu bir büyük karşılaşmalar kadro kurma görevi var. dört tane var bunların arasında. Ee, Sevilla Real Betis, Manchester United Southampton, Galatasaray Beşiktaş ve Japon Ligi'nden de bir derbi Kashima Antlers F C Tokyo olarak dört tane. Bunun yanında bir de efsane kadro görevini yapacağız. Kadro kurma görevini yapacağız. E, Rio Ferdinand'ı bilirsiniz. Manchester United'ın eski stoperi. Onun yirmi maçlık e, kartı için bir kadro kurma görevi yapacağız. Şimdiye kadar olan e, videolardaki beğeni, izleme, yorum ve e, abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum bu arada. Bu be- videoyu da size faydalı olduysa beğenirseniz çok sevinirim. Başlıyoruz. Gördüğünüz gibi ilkini ben tamamlamış bulundum. Ee, sanırım zaten bir tane gümüş paketi veriyordu. Full bronz oyunculardan oluşuyor. Bronz paket metodunu benim kadar kullanıyorsanız muhtemelen kulübünüzde bulabileceğiniz, kıyıda köşede bulabileceğiniz on bir tane e, bronz oyuncu yalnızca oyuncu paketi veriyor. Bu dört bu gümüş, dört bronz, dört altın olan paketten. E, bu şekilde çok basit aslında. Ben e, muhtemelen karla tamamladım bunu. iki üç bin karla tamamlamış olabilirim. E, bundan başlıyoruz. Real Betis Sevilla ile başlayacağız. E, evet yani İspanya Ligi oyuncuları birazcık daha pahalıya gidiyor şu anda normalde olduğundan, Suarez kadro kurma görevinden e, dolayı. Ama çok da rahatlıkla tamamlayabileceğiniz bir şey. Yani sadece bir rating, yani yetmiş yedi rating istiyor ama zaten çoğu da yetmiş yedi, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz civarında İspanya Ligi oyuncularının. E, dört yüz beş yüz coin'e tamamını alabileceğiniz oyuncular bunlar. üç dört bini beş bini geçmeyecek bir görev. Karşılığında da yirmi beş binlik bir paket veriyor. Bunu da bu şekilde değerlendirmiş olalım. E, gönder diyoruz kadroyu. Jumbo Premium altı paketi. Bu arada yirmi beş binlik değil, on beş binlik düzeltelim. Manchester United Southampton. Burada da yine e, burada şey yok. E, rating sınırlaması yok bu arada. Sadece altın oyuncular, dört tanesi İngiliz, üç tanesi nadir olması gerekiyor ve yirmi beş binlik bir paket veriyor bu sefer. Gayet rahatlıkla karla tamamlayacağınız bir kadro kurma görevi olacak. Bir tek Fellaini belki biraz para ediyordur. Çünkü Manchester United'lı olduğu için e, gördüğünüz gibi bin yedi yüz maksimum bin sekiz yüz olacağı şekilde bir fiyatı var. Bunu da tamamlıyoruz. yirmi beş binlik paketimizi açacağız. Son olarak Galatasaray Beşiktaş pazartesi günü oynanacak derbi. E, bu derbiyle alakalı olarak da tahminlerinizi belirtin. Skor tahminlerinizi. Ben beraberlik e, olacağını düşünüyorum. Beraberlik iki takımın da e, işine gelir gibi geliyor bana. Bakalım nasıl olacak sonucu. Gördüğünüz gibi bir tane Beşiktaşlı, bir tane Galatasaraylı oyuncu gerekiyor. Sadece biz Selçuk'u gönderdik. E, bizde e, nadir oyuncu da olması gerekiyor. dört tane bu, bu kadroda. Visca, Mehmet Ekici, Castillo ve Selçuk'u gönderiyoruz. Nadir oyunculardan bir adet de Beşiktaşlı olarak da Cenk Tosun'u gönderiyoruz. Kendisi update, up, upgrade alabilir bu arada. E, ratingi yükselebilir. Bakalım göreceğiz önümüzdeki günlerde. Belki yarın olabilir hatta bu.
Evet, yine yirmi beş binlik bir paket veriyor. E, kimya falan gayet sorun olmayacağını tahmin ediyorum. Zaten ben, benim kulübümde mesela başka kaleci yoktu Muslera'dan başka. O yüzden oraya bir tane orta saha oyuncusu koydum ve yine de doksan yedi chemistry'yi bulmuş olduk. Kimyayı bulmuş oluyoruz. Bu şekilde bir herhangi bir, e, rating kısıtı da yok. Tamamlamış oluyoruz bununla beraber premium altın oyuncu paketi. Büyük karşılaşmalar tamamlandı. Karşılığında da yine yirmi beş binlik paket ve bin jeton veriyor bunlar. Evet, bunu da yapacağız. Rio Ferdinand, bu Xbox'a özel, e, Legend'lar, yani efsanevi oyuncular Xbox'a özel. E, bunu da hani yapmış olalım hepsini beraber. Sonra paketlerini açacağız. Evet, gördüğünüz gibi burada da on bir, e, Premier Lig oyuncusu, dört West Ham oyuncusu, genel rating yetmiş sekiz, takım kimyası doksan beş olacak şekilde. Bu arkadaşı niye çıkarmışız acaba? Evet, on bir oyuncu bu şekilde tamamlıyoruz. Gayet basit. Şu anda Premier Lig oyuncuları zaten bayağı ucuza gidiyor. Yani bunların tamamını e, nadir oyuncuları altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz belki. E, nadir olmayan oyuncuları da beş yüz civarında alabilirsiniz. Eğer kulübünüzde olmasa bile, ki kadro kurma görevlerini yaptıysanız kulübünüzde vardır bunlar. Evet, West Ham'lı olanı yaptık. Güçlü defans. yedi tane İngiliz defansı istiyor. Allah Allah. Sürekli birileri gitmiş buralardan. Bakalım bir İngiliz buluruz kulübümüzden. Kullanacağımız bir İngiliz. Michael Carrick'i kullanmayacağım, hayır. Townsend'i kullanabiliriz aslında. Bunu, bunu da kullanabiliriz. Kullanalım o zaman. İtalya Ligi'nden bu arkadaş ama olsun. Tamam, elli sekiz kim-, kimya. Bunda da çok fazla bir şey değil. Ee, gümüş oyuncu paketi veriyor değil mi? Evet. Gümüş oyuncular, e, şu anda para eden oyuncular aslında. Premium gümüş oyuncu hatta. E, içinden nadir oyuncular da çıkabilir. Kadro kurma görevlerinde kullanacağımız. Bunu da gönderiyoruz. bin beş yüz altın, e, jetonla beraber. Son olarak Manchester United'lı oyunculardan oluşan bir kadro. E, Fellaini'yi bir önceki kadro kurma görevinde kullanmıştık. Ben yedek bir tane aldım. Onu buradan alacağım şimdi. Transfer listemdeydi. Evet. Bu arada ileriki kadro kurma görevlerine yaptığım bir yatırımı görmüş oldunuz orada. İtalya Ligi'nin, e, gümüş oyuncularına birkaç tane yatırım yaptım. Bakalım kadro kurma görevi çıkarsa eğer İtalya Ligi'nin, e, gol kranına dair, yani sanırım Higuain olabilir bu. E, onları satacağız, e, karla. Evet. Premier Lig. Kulüp Manchester United. Evet.
Fellaini'yi kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi dört tane Manchester United oyuncusu, dört nadir, seksen rating, doksan kimya istiyor. Ben seksen rating, doksan bir kimyayla bu kadro kurma görevini tamamladım. Bir ligden en fazla altı oyuncu istiyor. Bu yüzden defans hattını ve kaleciyi Almanya Ligi'nden kurduk. Rahatlıkla tamamladık bunu da. yirmi beş binlik bir paket veriyor. Bunu da tamamlamış oluyoruz. Aynı zamanda da bu, e, kadro kurma görevlerini tamamladığımız için tabii ki bir, e, yirmi maçlık Legend kartı Rio Ferdinand ve üst düzey altın oyuncu paketi, kırk beş binlik bir paket yani. Eğer coin'le açmak isterseniz kırk beş bin ve biz rahatlıkla, e, karla tamamladık. Belki toplam maliyeti bana, e, kulüpte olan oyuncularla beraber belki yirmi bin, yirmi, yirmi beş bin civarında olmuştur. E, gayet ucuza tamamladık yani. Ucuza paket açıyoruz bunlarla. Evet. E, Rio Ferdinand kartını görüyorsunuz bu arada. seksen bir hız, doksan defans, seksen altı fizik. Bayağı güzel bir karta benziyor. Ee, burada görüyorsunuz, e, biyografisi de yazıyor, hangi takımlarda kaç defa kaç yıl form, forma giymiş. Manchester United'da büyük yıllar, uzun yıllar forma giydi. Ve, e, West Ham'da da aynı şekilde. Jübilesini Mayıs iki bin on beşte yapmış. Kulübe gönderiyoruz. Arada sırada belki videolarda kullanabiliriz bu arkadaşı da. Evet, paketlerimizi açacağız. Ee, yaklaşık on tane paketimiz var. Evet, on tane paketimiz var. Bunların tamamını açacağız. Umarız güzel bir şeyler çıkar. Ee, daha önceden de biriktirdiğim iki tane iki oyunculuk, gümüş oyunculuk paket vardı. Bu bronz oyuncuları, e, takas edin, edin, edince çıkan oyuncular. Bakalım bir iki tane belki bunlar tabii na-, e, evet, Meksika Ligi'nden. Hızlıca geçelim bunları da. Mesela Rus Ligi'nde kullanabilirsiniz bu arkadaşı. Devam ediyoruz. İnanılmaz. Bu adam, e, M K Dons, e, Dele Alli challenge'larında kullanılırken bu adamın fiyatı muhtemelen on beş bine falan gidiyordu ama tabii ki biz satamıyoruz ve zaten Dele Alli challenge'ı da bitti. Olsun, bunların ikisini de gönderiyoruz. Leipzig'te de bir oyuncu çıktı. Evet, al, e, sekiz tane paketimiz var. Bunların tamamını açacağız. Umarız kar yapabiliriz. Güzel paralar kazanabiliriz. altmış binle başladığımızı unutmayalım. Colo Colo. Şile Ligi'nden. Şile değil herhalde, değil mi? Şile Ligi'nden. Evet. Real Betis'li bir oyuncu var bu arada. Şu anda para ediyor olabilir. Kadro kurma, e, marquee matchup'lardan, yani büyük karşılaşmalardan ötürü. Evet, bin altı yüz, bin beş yüze satarım ben bu arkadaşı. Geri kalanını gönderiyoruz kulübümüze. Premium altın oyuncu. Jumbo Premium altın paketiyle başlayalım bakalım.
Hmm. seksen iki seksen üç. Evet, Sirigu. Fena değil Sirigu. Yeni transfer. Osasuna'ya gitti. Sevilla'daydı. Ha, bizde de yokmuş. Kofti mi? Ha yok, Kofi. Ben de dedim Kofti'den bir oyuncu mu acaba? Evet, gönderiyoruz hepsini. Bu arkadaşları da sonradan satmak üzere. altmış bine doğru geliyoruz. Jumbo Premium altın paketi on beş binlik bir paket. Evet, bir tane nadir oyuncu. McGeady sanırım, evet, İrlandalı. yirmi beş binlik paketlere geliyoruz yavaş yavaş. Premium altın oyuncu paketleri, bunların tamamı yirmi beş binlik paketler. Yani yüz bin, yüz kırk beş binlik paketimiz var burada açacağımız. Evet, devam ediyoruz. Haydi bir walkout, bir inform. Ne yazık ki yok. Aa. Acaba dedim Verratti mi, ama Motta. Motta da fena değil. Olsun seksen iki. Kulübümüzde var mıydı acaba Motta? Yok. Korea, Iheanacho. Bu da yeni aslında, upgrade aldı. Silver'dan e, altına çıktı ama ne yazık ki para etmiyor. sekiz yüz elli. Sen kal. Hadi sen de git. Evet. Gördüğünüz gibi bütün oyuncuları saklıyorum ki hani sonradan kullanabileceğim oyuncular olabilir çünkü bunlar. Ne zaman neyin geleceği belli olmuyor kadro kurma görevlerinde. Romalı. De Rossi. De Rossi de upgrade mi? Upgrade değilse bile e, yüzünü değiştirmişler arkadaşın. De Rossi var mı bizde acaba? Yok. Onu da göndereceğiz kulübe. Forster, De Rossi. Hadi iyi bir oyuncu bekliyoruz artık. Yani bir iki videodur gerçekten paket şansım inanılmaz düşük. Umarım bunu tersine çevirebiliriz. Son paketler artık. Yine yok bir şey. Totti mi? Evet, bir efsane geliyor. Francesco Totti. Evet. Tamamını göndereceğim ben bunların.
altı yüzden satalım. Geri kalanını da hızlı satıyoruz. Son iki paket. Haydi bakalım. Bir duraksama var ama walkout yok. Yine bir şey yok. Sol orta saha Manchester United'lı. Raheem Sterling iyidir. Raheem Sterling'i kullanabiliriz Premier Lig kadromuzda. İyi bir sol kanat opsiyonu. Bu arkadaşlar İspanya Ligi'nden olan oyuncular şu anda biraz paraya gidiyor bu arada. Onları da unutmayalım. Son olarak kırk beş binlik paket, altı tane nadir, on tane en azından altın oyuncu var içinde. Hepsi oyuncu bunların. Açıyoruz. Walkout yok. Ve büyük bir yıldız da yok. Castro geldi. Gonzalo Castro. seksen ikilik olsun, hiç yoktan iyidir. Ee, bize maliyeti çok düşük bu oyuncuların gerçekten ve sizin de paket şansınız eğer iyi olabilirse e, iyi paralar vurabilirsiniz buradan. Evet, videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ee, pazartesi günkü maçla ilgili tahminlerinizi bana yorum kısmında belirtin. Ee, bakalım nasıl bir maç olacak. Umarım, umarım iyi futbol oynanır ve e, hak eden tarafın kazandığı bir maç olur. Bugünlük bu kadar. Herkese iyi bir hafta diliyorum. İyi günler, iyi akşamlar. Hoşça kalın.